Arkamda gördüğünüz mezarlar Psikopos mezarları olarak isimlendirdiğimiz kazıda enteresan bir mezar mimarisiyle birlikte açığa çıkmış. Kazımızın ilk yıllarında e, tespit edilen bir mezarlık alanı. Balatlar Kilisesi kullanıldığı evreler bakımından belli dönemlerde mezarlık olarak kullanılmış. Mihrap önü ya da işte apsis önü dediğimiz alanlar özellikle daha kutsal kabul edildiğinden din adamlarına ayrılmış. E, buradaki din adamları da yarı oturur ya da yatar pozisyonlarda başlarının arkasında ot yastıklarla birlikte, tören kıyafetleriyle, özellikli takılar ve haçlarla birlikte, İncillerle birlikte defnedilmiş on sekiz on dokuzuncu yüzyıl din adamlarına ait. Bu şekilde defin geleneği aslında Hristiyanlıkta bilinen ancak bu bölgede yaygın olmayan bir defin geleneği. Özellikle e, Güneydoğu Anadolu'da Süryani e, inancı içerisinde pek çok manastırda bu şekilde e, koltukta otururken ya da yer uzanır pozisyonda defnedilmiş bireyleri görebilirsiniz. E, ya da din adamlarını görebilirsiniz. Karadeniz özelinde tek diyebiliriz. E, benzer bir örnek açığa çıkmadığı müddetçe. Bu şekilde defnedilmek aslında Hristiyan inancında kıyamet günü İsa'nın doğudan geleceği, İsa'nın kıyamet günü dünyaya geri döndüğü zaman e, inanan insanlara önderlik eden bu din adamlarının daha hızlı ayağa kalkması, İsa'yı selamlaması ve bu mezarlıkta defnedilen diğer inanan kimseleri önderlik, öncülük etmesi dolayısıyla tercih edilmiş bu şekilde bir defin. Ama Karadeniz bölgesinde çok unik.
Türkiye'de bir ilk olarak e, buradan çıkan deri ve tekstil eserler, piskoposlara ait ayakkabılar, kıyafetler, tören kıyafetleri, takılar e, ilk defa arkeolojik deri ve tekstilin restorasyonu, konservasyonu bağlamında çalışmaya alındı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi laboratuvarlarında kurduğumuz e, çalışma alanımız ve Sinop'ta kurduğumuz çalışma alanımızla da bu eserlerin restorasyon ve konservasyonlarını uzman ekiplerimiz tarafından devam ediyor.